Bakın böyle. Bakın böyle böyle.
Ya baba bırak.
Yok yok işte böyle. Gördünüz mü? Ben size söyledim. Ama böyle güzel. Zaten duracak şimdi. Bak ne güzel.
Dön baba döndüler. Kanallarımızda bugün dönme var.
Bu kadar mı? Şimdi siz yapın. Hoplayın şimdi.
Ya hoplayalım.
Hadi Arya şimdi sen. Bak hoplamak için böyle bak. Hoplama böyle bak. Böyle. Hopla, hopla. Dönerek hoplayın. Hopla, dön. Hopla. Daha güçlü hoplayın. Bu kadar mı? İstediğiniz zaman döndürebilirim, tamam mı?
Bir de döndü.
Döndüreyim mi? Ama o döndür diyor, o döndürme diyor.
Ama çok eğlenceli.